Siyah renk oldu.
Koyu yeşil o.
Biliyorsunuz Eminönü İstanbul'un kalbi.
Dur prenses. Fırını çalıştıracağız şimdi.
İstanbul Türkiye'nin kalbi. Türkiye'de dünyanın kalbi.
Ras ne yapıyorsun?
Kaplumbağa.
Ben de Uğur böceği. Seninkinin adı şey olsun.
Ee, ben bak ben tosba tosba.
Neydi ya? Adı neydi onların ismi? Hayır hayır ya. Niye ya kaplumbağaların adları vardı?
Ee, bunda önce bundan yaptım.
Rafael.
Sonra sonra da
Ha, Rafi başka?
Michelangelo.
bundan.
Michelangelo. Michelangelo yapsan.
Adı da kanalını bilmiyorum adını.
Hadi boya boya.
O olmasın. E tamam. Başka bir
Zor.
biraz zor.
Artık materyallerden <laughs> geri Etkinlik yapıyoruz.
Evet, öğretmenim sordu.
Onun için gittik yumurta aldık. <laughs> Yumurta kutusu aldık. Daha doğrusu yumurta aldık, kutusunu kullanıyoruz.
Bizim burası normal yüz altmış altı kişilik bölüm.
Kreş öğretmeni istemiş evde artık materyallerden oyuncak yapın diye mesaj göndermiş.
Ama şu anda çalışan biz elli kişi civarı Hamalların burada şeyi bitti, porsiyonu bitti.
Biz de yapıyoruz.
Yani o zaman çok e, zordu Bizim zamanımızda
Tabii Aras tek başına yapamadığı için her şekilde annesi yanında yardımcı.
Tosbiş.
seksenli, seksen beşli, doksanlı zamanlara kadar porsiyon çok bunlar.
Kaplumbağaların bir de tosbişi vardır.
Çünkü yani bir mal geldiği zaman senin indirme
Hı hı. Niloya'nın tospişi değil mi o?
Tosbiş, evet.
bindirme imkanı, götürme imkanı yoktu.
Tos.
Onlar götürüp indireceklerdi.
Tos.
Benim de tospişim var.
Ki o da kim?
<laughs> Kim olsun?
He? Ben.
Sen ol.
Ne?
Sensin, sensin.
He tamam tamam. Bir de babam.
Hı.
Bir de babam olsun, bir de babam.
Tamam.
Tuhafi manifatura olayları.